Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Modify araç çubuğunu incelemeye devam ediyoruz. Sıra copy komutumuzda. Başlayalım. Normal bir daire çiziyorum. Onu taşıyacağım. Copy komutuma girdim. Benden objemi seçmemi istiyor. Tıkladım. Benden yine taşıma noktası istiyor. Merkezden taşıyabilirim dairemi. Gördüğünüz gibi. İstediğim her yere taşıyabilirim. Done dediğimde işlemimi gerçekleştirecektir. Buna ölçü verebilirim. Siliyorum ama. Komutuma tekrar girdim. Yine objemi seçiyorum. Taşıma noktasını seçiyorum, merkezini. Bu sefer yine Move'da olduğu gibi burada da koordinatlara göre taşıyabiliriz. Mesela X'e on dedim. Y'ye yirmi dedim. Enter'ladığımda ve done dediğimde işlemi onaylayacaktır. Bir de kare dikdörtgen taşıyalım. Copy'ye girdim. Objemi seçtim. Taşıma noktası. Buradan olsun. İstediğim her yere kopyalayabilirim. Done dediğimde işlemi gerçekleştirir. Evet arkadaşlar, copy komutunu inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.